Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Yine bir gecenin living'indeyiz. Gölgesinde şarap içeceğiz.
Aramıza yeni katılan Lucifer, cehennemden aldık geldik.
Lucifer var. Öyle bugün loot'lu oynayalım. Evet, bir tane fight'ımız var abi.
Lucifer, cennetten kovuldunuz doğru mu?
Marked a
Cennete hiç gitmedim.
Burada.
location.
Bak görüyorum onu.
Helal.
Ulan 25 mermim var ya. Neyse olduğu kadar.
556 mı?
Yok 7.60.
Çatışma var burada, Lucifer loot yapıyor. Nasıl bir şeytandır? Arkadan atıyor.
Ne oldu?
Gel buraya.
Yapıştırın abi.
Ben görmedim ki ya.
Affetmeyin.
Bir de ki şey yapayım.
Affetmeyin, affetmeyin. Daha
Bitti herhalde.
adam kalmadı ya. Bende 3 kill var. Bir takım geldi.
Bir de bende var.
Tamam.
Tamam, bitti o zaman.
Bu da bende.
Fight'ı aldık. Güvenli ortama hoş geldiniz. Hemen abi loot'u yapalım.
Al bunu Kamil abi.
Hadi şurada namaz kılalım.
Abi hemen
Al bunu.
alın abdestleri. Yapıştırın abi fight'a.
Rudy.
Ruti.
Geçen seni cennetten kovmuşlar Rudy.
Yok canım, biz de oralara nasıl gidelim?
Ne işimiz olur oralarda?
Rudy ile drop'a bakıyoruz.
Marked a location.
Tamam. Var mı gelen?
Var orada.
İşaretimde
Harabelerde.
Nerede? Tamam.
Bir tane yedi. Şurada.
Watch out!
Araba geldi oraya.
arabayla çıktılar bak. Gidiyor.
Harabeye doğru gidiyor. Köprüden gelebilir.
Arabaya gidiyor onlar ya. Arabayla gidiyor. Bir kişi bıraktılar oraya.
Şunu gören var mı?
Marked a location.
Dürbünle bakarsam olur.
Harabelerde bir kişi var.
Tamam var da bir tane de kar atıyor bak. Abi oraya bizim fight almamız lazım.
Evet, uzaktan oynayalım tepenin arkasında.
Tamam, bir tane düşürdüm.
Helal.
Abi direkt run run. Hiç durma. Oradan oraya sıkıyorlar. Yani bizim onlara rushlamamız lazım abi.
Bir tane yedi.
Uzaktan biz şey oluruz.
Arada kalabiliriz abi. Bir kişi daha düşürelim bence.
O işe girme derim.
Orada en az 2-3 takım var.
Tam var da biz yalan oluruz orada, anlatabiliyor muyum?
Gel gel artık.
Düşüre düşüre ilerle işte.
AVM'ye geçiyorum gene.
Dur düş abi. Yerimiz çok iyi abi. Hiç ayrılmayalım hadi.
Yakın atıyor bize.
Haco koş Haco. Tepeye alırsak güzel bir fight çıkar.
Ben biraz uzaktayım. Size arkadan koruyorum.
Bunu da sık bir de.
Abi sağdan bayağı bir uğraşıyorlar ya.
I got supplies.
Abi sağ tarafı alsanıza gözünü seveyim ya.
Ben onlarla oynuyorum abi.
AVM'yi alsana abi.
Helal.
Ya bir AVM'yi almadı ya. O direğin arkasında.
Vallahi almayan varsa bana da. Helal.
Bu dörtlü temiz abi. Dörtlü. Ya dur kardeşim arkalama ya. Bir şey basıyorum burada. Bebeğim. Nereden sıkıyorsun bana işaret ver. Çok güzel işaret verdi lan. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Arkamız gelecek abi. Bize arkayı tutun gözünü seveyim.
Arkayı tut koruyorum ben, merak etme. Arka bende. Şu sağ tepeyi hallettiniz mi arabanın olduğu yeri?
Kar 98 de mübarek öyle bir dolduruyor ki.
Jipin oldu lan.
Yavaş yavaş. Ağır ağır. Almadık şeylerini, eklentilerini. Babacım nereden sıkıyorsun? Ben mi körüm ya? Ha? Öyle bir şey yok ya.
Helal.
O da öldü. Yemin ediyorum kolsuzluğumuz tutuyor bugün ya. Yelek melek hiçbir çocuk yok bende.
Atayım ben sana ya.
Dur bekle.
Görünürde kimse yok.
Ulan var ya ne terbiyesiz adamsın ya. Sen var ya çok terbiyesiz bir adamsın. Ben sana başka bir şey demiyorum.
Başım ağrıyor Kamil dayı.
Abi atıyorsun bir ağrı kesici. Abi bir tayfa var önümüzde.
Evet biraz kastı.
Ben onlara hemen bir domançe yapıyorum.
Tamam abi biz darlayalım, sen onları bir yandan sağdan soldan.
Marked a location.
Ben rushlıyorum abi onu.
İşaretlediğim yere baksana Ahmet abi.
Bakıyorum.
Bana gelmeyin, bana gelmeyin.
Okey.
Tamam biz uzaktan darlıyoruz. Orada mı? Kayada mı?
Aha, sıkın abi.
O tepedeler tepede.
Bir ses mes yapın.
Görüyor musunuz?
Alana gir. Sağdan gidiyorlar.
Tamam gördüm.
Şuraya yattı.
Güzel. Güzel.
Aşağı gel. Aşağı gel.
YS7.
Araba yok değil mi yakınımızda? Uçmamız lazım.
Evet. Gidiyor sağdan.
Tamam abi rush'la. İşin kötü yanı bombom var.
Marked a location.
Bu tarafa doğru gitti.
Görmüyorum.
Marked a location.
Tam burada.
Bir abi sağdan açın.
Tamam.
Ben açıyorum.
Aç sağdan. Bir göstersin kendini. Alana girmemiz gerek.
Bak.
Aha. Önümde bir adam var benim.
Tamam. Oha ya. Oha ya. Smoke atamıyorum. Kaçamıyorum. Kaçmam lazım.
Gördüm yolda.
Vallahi kaçıyorum abi ben şu an.
Gelin abi. Sıkmayacağım adama.
Sıkma abi.
Dur dur gitme Lucifer gel buraya.
Evde evde evde. Gitme ileri.
Abi sizi salıyorum 2 dakika.
Tamam.
Ahmet abi önündeki evde camda. Az ileri çıkınca gördüm.
Canım çok az.
Vallahi abi salmak zorunda kaldım.
Can topluyorum. Tam şu evde.
Bir kolsuzluğun da sonuna geldim.
Arkanı kolluyorum ben Kamil. Bunları çıkartmıyorum.
Soldan aşağı indi gördün mü?
Görmedim.
Aynen.
Kit yok ya.
Ahmet abi onu al.
Ah be kaçamadım. Çok az canı var Kamil şu ağaçta.
Watch out! Watch out!
Şu öndeki ağaçta.
Bir tane yılan var abi bir dakika.
Ben gittim. Tabii ki.
Soldan biri gelecek Kamil, dikkat et.
Hangi birini?
Evet, yerin çok iyi. Bak aşağıda kulübenin orada.
Yerim çok iyi de.
Sprey sprey abi, sprey abi.
Sprey abim de.
Biri de karşıda 100, 215.
Çok kötü 4'e 3'üm ya. Dur bakayım.
Buraya bir bomban yok mu?
İşin kötü yanı kaça kaçım onu bilmiyorum.
Yerini bilmiyorlar.
Biliyorlar abi.
Çok açıktasın. Helal. Tepeyi alırsan iş sende abi.
Biliyorum da bakalım. Görmüyorum.
Önünde önünde. Helal. Çok iyi. Önünde, tam önünde adamını kaldırıyor. Bomba attı.
Ya ananı! Oo!
Hadi be.
Lan ben aldım
Kaldırın.
Çok.
sandım. Ve bıraktım. Ellerinize sağlık.
<laughs>